Burada güzel bir bağlaç sorusu var arkadaşlar. Boşluktan sonra reproduction that involves two parents, yani işte üreme diyor. İki ebeveyni içeren üreme. Örnek vermiş işte erkek ve dişi bitkiler gibi mesela. Virgülden hemen sonra da cloning has a single parent ne demek istiyor? İşte klonlamada bir ebeveyn vardır. Şimdi burada üremede iki ebeveyn var. Burada da işte klonlamada bir ebeveyn var. Buraya baktığımızda bize aslında gramer kurallarından cevabı direkt bulabiliyoruz. Çünkü neden? Reproduction that involves two parents. Burada aslında that'ten dolayı aslında burada özne yüklem yok. Bunların hepsini bir isim olarak alıyoruz. Buraya baktığımızda while, although, because, given that, bunlardan hepsinden sonra ne gelmesi gerekiyor? Zaten işte özne yüklem gelmesi gerekiyor. While'dan sonra tabii ing de gelebilir. Buraya cevabımız ne kalıyor? Adana. İşte unlike koyduğumuzda iki ebeveyn içeren üremenin aksine işte klonlamada bir ebeveyn vardır. Burada çok basit bir soru var arkadaşlar. Neden basit? Çünkü gramer kurallarından dolayı. Şimdi boşluktan sonra ne demiş? Do demiş, değil mi? Yani bir fiil gelmiş. Buraya baktığımda şıklardan hangilerinde kendisinden sonra bir fiil gelebilir? İşte neither'dan sonra birçok şey gelebilir. Neither'dan sonra gelebilir. Bir de in order to'dan sonra gelebilir. Şimdi anlama bakmamız gerekiyor. So, as ve less'ten sonra gelemez. İşte less ne demek arkadaşlar? So that'in olumsuzu. Yani nokta nokta olmayası diye ya da işte for fear that'le eş anlamlıdır. İşte bazı insanlar çocuk yapmaya mecburmuş, çocuk yapmak zorundaymış gibi, compelled mecbur, zorunda demek. Zorundaymış gibi hissederler. İşte onların kendilerine ebeveynlerine yaptıklarından daha iyi bir iş ortaya çıkarmak için. Yani işte zaten amaç bildiriyor. Neden zorunda hissediyorlar? Bu yüzden. O yüzden cevabımız ne oluyor? In order to. Şimdi buraya baktığımızda işte his more usual inventions such as anemometer demiş. <laughs> Açıkçası bu anemometer ne demek ben de hiçbir fikrim yok. İşte onun rüzgarın hızını ölçen anemometer gibi daha sıradan icatları diyor. Burası zaten boş. Virgülden sonra da işte Da Vinci'nin ayrıca alışılmadık dizaynları da vardı. Zaten buradaki also da bize bir ipucu. Şimdi burada alışılagelmiş ilaç ilaç diyorum. <laughs> Bugün daha yeni kemoterapi aldım herhalde, o yüzden aklım kayıyor. İşte onun daha alışılagelmiş icatlarından bahsetmiş. Buraya baktığımızda da işte onun alışılmadık ilaç icatlarından bahsetmiş. E şimdi buraya baktığımızda zaten şıklarda without'la but for birbiriyle eş anlamlı neredeyse. As a result of işte sonuç olarak, zaten buraya uymuyor. Thanks to sayesinde demek. Aside from doğru cevabımız oluyor. İşte alışılagelmiş icatlarının yanı sıra Da Vinci'nin alışılmadık dizaynları da vardı tarzı bir anlam ortaya çıkıyor. Sorumuzda ne demiş? Many other nations, işte birçok diğer ulustan bahsetmiş. Sonra da neyden bahsediyor? İşte Rusya'nın ilk defa İkinci Dünya Savaşı'nın nükleer silahları keşfetmesinden bahsetmiş. 1949'da da ilk defa başarılı bir şekilde test etmiş. Şimdi soruya baktığımızda şıklarda although var, e rağmen, after sonra, by the time e kadar, On the grounds of ne demek? İşte sebebiyle, nedeniyle, nokta noktaya dayanarak, along with de birlikte diyor. Cevabımız da zaten Edirne oluyor. İşte along with many other nations, yani işte birçok ulusla birlikte Rusya da İkinci Dünya Savaşı'nda nükleer silahları keşfetmeye başladı. Baktığımızda natural sciences are often referred to as hard science ne demek istiyor? İşte doğal bilimler sıklıkla ne olarak bahsedilir? Zor bilimler. Boşluktan sonra da the heavy use of objective data and quantitative methods that rely on the numbers and mathematics. Ne demek istiyor işte? Sayılara ve matematiğe dayanan objektif verilerin, yani aslında nesnel verilerin ve işte nicel yöntemlerin yoğun kullanımı demiş. Şimdi fark ettiyseniz tam buradan buraya kadar aslında özne yüklem yok. Ne var arkadaşlar? İsim. Bunun hepsi bir isim. Zaten buraya bakıyoruz. Buna zor bilim denir. Ondan sonra da bunun neden zor bilim olduğunu açıklıyor. Yani bize sebep sonuç bağlacı gerekiyor. As a result'tan sonra ne olur? Özne yüklem gelir. O yüzden bunu diyemiyoruz. Geriye kalıyor Ceyhan şıkkımız. Because of demiş. İşte because of'tan sonra zaten bir isim gelmesi gerekiyor. Buranın hepsi zaten isim. İşte bundan dolayı buna zor bilimler denir. İşte by means of vasıtasıyla demek. Regardless of gözetmeksizin, bakılmaksızın demek. Buraya baktığımızda most people can use mineral oil without any harmful effects demiş. İşte çoğu insan mineral yağını hiçbir zararlı etkisi olmadan kullanabilir. Virgülden sonra da some people do have allergic reactions to it. İşte ama bazı insanlardan ne olurmuş? İşte onların alerjik reaksiyon gösterirlermiş buna. E şimdi buraya baktığımızda çok klasik bir soru olmuyor mu bu? Most diyor. İşte çoğu böyle yaparken bazıları böyledir. İşte others diyebilirdi. Bazıları şöyle yaparken others böyle böyle yapar dediğimizde genelde hangi şıkkımız doğru cevap oluyordu? While oluyordu. Şunlar şöyle oluyorken diğerleri böyle böyle oluyor. Zaten cümlenin devamında işte bu alerjik reaksiyonların örneğini vermiş, artık buraya çevirmemiz yok. Hatta bunun bir soru için bir önemi bile yok. Cevabımız while oluyor. Evet, as ile while bazen işte eş anlamlı olabiliyordu demiştik ama zıtlık bağlacı olarak kullandığımızda as ve while eş anlamlı olmuyor. Despite e rağmen demek, only if şartıyla ya da işte nokta nokta ancak olursa tarzı bir şey oluyor. Unlike da aksine demek. Zaten unlike'tan sonra işte ve despite'tan sonra burada olduğu gibi özne yüklem gelemez. Burada çok güzel bir soru var arkadaşlar. Baktığımızda işte birden fazla kural öğrenebiliriz. Boşluktan hemen sonra does everyone dream demiş ama burada zaten soru işareti de yok. Yani buradan anlıyorsunuz ki aslında bu devrik yapı, değil mi? Soru falan yok. İşte everyone dreams demek istiyor aslında burada. Herkes rüya görür. Devamında da işte herkesin her gece birden fazla kez rüya görmesinden bahsetmiş. Şimdi buraya baktığımızda şıklarda not only eğer cümlenin başına geldiyse Cümlenin başına geliyorsa cümleyi devrik yapar. Only if de cümleyi devrik yapar. Özellikle only if'in biraz daha uzağa devrik olur. Hardly de cümleyi devrik yapar. Buraya neither nor'a baktığımızda neither nor cümleyi devrik yapmaz ama baktığımızda eğer sadece cümlede nor varsa ve neither yoksa bu da cümleyi ne yapar? Devrik yapar. E şimdi anlamdan ötürü cevabımız zaten Bursa oluyor. Hani sadece insanlar, her insan rüya görmez. Aynı zamanda işte her insan her gece rüya, birden fazla kere rüya görür demek istediğimiz için Bursa oluyor. Burada çok güzel bir bağlaç sorusu var arkadaşlar. İşte the surface of the earth can get quite cold at times. Yani işte zaman zaman dünyanın surface yüzeyi demek işte ne yapabilirmiş? Soğuk olabilirmiş. Virgülden sonra da ne demiş? İşte buradaki crust kabuk demek arkadaşlar. Buradaki relatively de nispeten demek, sınavda da çıkma ihtimali olan bir kelime, daha önce de çıkmıştır. İşte ne demek istiyor? Dünyanın kabuğunun altı nispeten işte stabil bir sıcaklıktadır ve genellikle çok sıcaktır. Şimdi zaten klasik bir while sorusu olmuş arkadaşlar. Neden? Çünkü işte dünyanın yüzeyi nokta noktayken işte dünyanın kabuğunun altı sıcaktır tarzı bir anlam çıkıyor zaten. İşte insofar as'a baktığımızda nokta nokta olduğu kadar anlamına geliyor. Seeing as madem ki demek işte ya da ne bileyim bunu göz önünde bulundurduğumuzda without işte nokta noktasız anlamına geliyor. However da ama ya da işte no matter how anlamına geliyor. Cevabımız C, Denizli oluyor. İşte climate on mountains becomes colder at the high elevations demiş. İşte yüksek rakımlarda ya da yükseklik demek aynı zamanda elevation hem rakım hem yükseklik. Dağların iklimleri daha soğuk olurmuş. Boşluktan hemen sonra ne diyor? The way that the sun hits the surface of the earth. İşte güneşin dünyanın yüzeyini ısıtma şekli. E şimdi buraya baktığımızda bu ikisi birbirini açıklıyor. Yani buraya bir sebep sonuç bağlacı gerekiyor. Ama şıklara bakıyorum. Due to, işte as a result ve in that, bunların hepsi sebep sonuç bağlacı. Peki hangisi olacak? İstiyorsanız birkaç saniye durdurup çözmeye çalışın. Şimdi buraya baktığımızda the way that the sun hits the surface of the earth demiş, değil mi? Dünyanın, ay pardon, güneşin işte dünyayı ısıtma şekli, dünyanın yüzeyini ısıtma şekli. Burada aslında bir özne yüklem yok, bir isim var. As a result'tan ve in that'ten sonra ne gelir arkadaşlar? Özne yüklem gelir. O yüzden cevabımız ne oluyor? Due to oluyor, owing to oluyor, because of oluyor, değil mi? Üçü de aynı anlamda. Arkadaşlar, şimdi beraber güzel bir bağlaç sorusu çözeceğiz. İşte soruda ne demiş şimdi? Dünyadaki hava durumunun doğası nokta nokta devamında da herhangi bir yer genellikle başka yerdeki hava durumundan etkileniyor demiş, değil mi? Buradaki typically hem tipik olarak hem de işte genellikle diye çevirebilirsiniz. Affect etkilemek. Şimdi şıklara baktığımızda aslında zaten burada soruya da baktığımızda gramer kurallarından şıkların çoğu eleniyor. Mesela şimdi is'den sonra so as to diyemeyiz. Seeing that diyemeyiz. In that diyemeyiz. Zaten bu ikisi aslında bir nevi because anlamına geliyor. Birbiriyle eş anlamlı, birbirlerini götürdüler. Whereby sayesinde demek is'den sonra gelmez ve kendisinden önce genelde işte plan, sistem, amaç Veya buna benzer kelimeleri ister. Tabii bu bir kural değildir. Such that ne demek? İşte öyle öyle ki, öylesine ki, yani işte hani dünyadaki hava durumunun doğası şöyle ki, öyle ki herhangi bir yer genellikle başka yerdeki hava durumundan etkileniyor. Arkadaşlar merhaba. Beraber bugün bağlaç çözeceğiz. Şimdi baktığımızda bir bağlaç sorusunda neye dikkat ediyorduk? Anlama ve gramer kurallarında. Burada boşluktan hemen sonra ne gelmiş? Ing gelmiş. E şıklara baktığında zaten despite ve in addition to'dan sonra ne gelebilir? Ing gelebilir. Ama diğer 3 şıkkımdan sonra ne olamıyor? Ing gelemiyor. Özne yüklem gelmesi gerekiyor. Much as although demek, e rağmen, however ancak demek, since de because demek ya da işte den beri demek. Şimdi buraya baktığımızda hangi şıkka geleceğini çevirmemiz gerekiyor artık. İşte considering the needs of individual consumers, yani ne demek istemiş? Bireysel tüketicilerin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmaktan bahsediyor. Sonrasında ne diyor? Suyun dağıtımından sorumlu insanlar endüstriyel ve tarımsal su kaynaklarını da düşünmeli. E yani ne oldu? İşte bu suyun dağıtımından sorumlu insanlar hem bireysel insan tüketicilerin ihtiyaçlarını düşünmeli hem de bunu yapmalı. E ben burada bir ekleme yaptım. Hani bununla birlikte bunu da düşünmeli dediğimizde cevabımız ne oluyor? In addition to oluyor. Boşluktan hemen sonra its name suggests demiş. İşte onun isminin önerdiği tarzı bir şey çıkıyor ama hani tabii ki burada daha bağlacımız olmadığı için mantıksız, eksik duruyor. İşte anatomical pathology studies the organs and tissues of the human body and how they are affected by disease diyor. Yani işte ne demek istiyor? Anatomik patoloji insan vücudunun organ ve dokularını araştırır ve işte onların nasıl hastalıklardan etkilendiğini falan araştırır. Şimdi burada onun isminin de gösterdiği üzere ya da işte aslında hani onun isminden anlaşıldığı üzere demek istediğimiz için burada hangi bağlacı söylememiz gerekiyor? Bizim as dememiz gerekiyor, değil mi? As its name suggests ne demektir zaten? Aslında neredeyse bir kalıp gibidir bu da. İşte onun isminin önerdiği üzere değil de daha çok işte adından da anlaşıldığı üzere tarzı bir anlam çıkıyor. Burada since'e baktığımızda işte because anlamına geliyor ya da işte den beri anlamına geliyor. By means of işte bir şeyin vasıtasıyla, aracılığıyla demek. On account of da den dolayı demek. Doğru cevabımız Bursa oluyor.